Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allamteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, en son işlemiş olduğumuz ayet-i kerime Nisa suresi 163, 164 ve 165. 3 tane ayet işlemiştik. Neydi bu? 12 tane peygamber ismi sayıyordu Rabbi Zülcelal. Önce inna evhayna ileke kema evhayna ila Nuhin. Nuh'a vahyettiğimiz gibi. Sonra ve evhayna ila İbrahim'e ve İsmail'e ve İshak'a ve Yakub'a vel esbat, onun torunları ve İsa ve Eyyub ve Yunus ve Harun ve Süleyman ve ateyna Davud'e zebura ve Davud'a zeburu. Sonra da en son Musa aleyhisselam'la da işi bir noktalıyordu. Ve kellemallahu Musa teklima, Musa ki Allah'la konuşması gibi. Evet, bunu Rabbi Zülcelal niye anlatıyordu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberliğini inkar edenler vardı. Daha önce bütün peygamberleri kabul etmişler ama Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelince Resul-i Ekrem Efendimiz'i inkar etmişler. Kabul etmemişler. Şair demişler. Süslü sihirli laflar ediyor demişler. Rabbi Zülcelal diyor ki hayır. Aynen Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'de zincirin halkası gibi o 124 bin peygamberden bir tanesidir. Dün teferruatlıca anlattım. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen ve peygamber olduğu ifade edilen 25 peygamber. 3 tane de ismi geçtiği halde peygamber olduğu söylenmeyen ama salih insan denilen vardı ki onlarla beraber 28'di. Ve rusulen kad kasasnahum aleyk. Sana diyor biz bir kısmını anlattık. Min kabli daha önce. Ve rusulen lem neksusum aleyk. Bir kısmını anlatmadık. Yani 28 tanesinden haber verdik. Ortaya koyduk, şahitlendirdik, yazdık, kitabı aldık ama bir kısmını almadık. Ve kellemallahu Musa. Muhakkak ki Allah Musa ile konuşmuştur. Bugünkü ayet-i kerimemiz. Rusulen, estağfurullah, bu da dündü. Rusulen mübeşşirin. Peygamberler, o rasuller niye gönderildiydi?
O 124 bin peygamber niye gönderildi? Rabbi Zülcelal biz peygamber göndermediğimiz, uyarıcı, ikazcı göndermediğimiz, doğru yol gösteren hadi göndermediğimiz hiçbir toplumu helak etmeyiz buyurmuştu ya. Evet, helak olmaması için insanlar yarın ya biz bunu bilmiyorduk dememeleri için Rabbi Zülcelal peygamber gönderiyor. Ve bu peygamberlerin birinci vasfı şu: mübeşşirin, müjdelemek. Önce korkutmak değil, önce müjdelemek. Neyi müjdelemek? Eğer siz peygambere tabi olursanız, eğer siz peygamberin gittiği yoldan giderseniz dünyada huzurlu, mutlu, ahirette cennetlik olursunuz. Evet, peygamberler önce müjdeleyecek. Sonra ve münzirin, inzar edecek, uyaracak, korkutacak. Bakın bu yoldan giderseniz bu yolun sonu ateş, bu yolun sonu cehennem, bu yolun sonu dünya ve ahiret mutsuzluğudur. Haberiniz olsun. Ben bu yolu iyi biliyorum. Bu yol hiçbir zaman insanı huzura ve mutluluğa götürmez. Bu yol insanı kesinlikle cennete götürmez. Niye? لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللّٰهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ. Peygamberden sonra bir mazeret uydurmasınlar diye, bir mazeretin arkasına saklanmasınlar, biz bunu bilmiyoruz demesinler diye Allah insanları korkutan, insanları müjdeleyen peygamberler. Ve kânallâhu, muhakkak Allah azizen hakîmâ. O Allah azizdir. Her şeyde izzetlice yapar. Her şeyin üzerinde hakimdir. Azizen hakima, hakimdir ve yaptıklarında hikmet vardır. Niye 124 bin peygamberin ismini tek tek bize saymamış da sadece 25 peygamber ismini saymış? Sana ne? Hikmet var. Rabbi Zülcelal'in yapmış olduğu her şeyde bir hikmet var. Niye sabah namazı 2 rekat diye sormayız? Niye akşam namazı 3 rekat diye sormayız? Niye oruç Ramazan ayında diye sormayız? Niye kurban Zilhicce'de diye sormayız? Yapmış olduğu her şeyde hikmet var. Niye Hazreti Muhammed'i gönderdi de başka birini göndermedi diye sormayız. Soranlar hep helak oldular. İsrailoğullarının helak olma sebebi hep bu sorguları. Allah'tan ibadet için bir gün istediler, Cuma gündendi, yok dediler, cumartesi olsun. Hep değiştirdiler. Allah'tan bir komutan istediler, bizi derleyip toplayıp Calut'a karşı bizi güçlü kılacak. Allah Talut'a göre verince dediler ki ya bu malı yok, mülkü yok, etkinliği yok. Biz daha layıktık. Malımız var, mülkümüz var, etkinliğimiz var. İnsanlar üzerinde sözümüzün tesiri var. Hep müdahale, hep. Bizde öyle yok. Bizde teslimiyet var.
Rabbi Zülcelal nasıl uygun gördüyse biz hikmet var deriz. Daha öteye gidip de çok fazla soru sorup onların helak olduğu gibi helak yoluna doğru gitmeyiz. Lakinillahu, fakat Allah yeşhedü, şahitlik ediyor. Bima enzele ileyke, insana indirdiğine, enzele bi ilmi, kendi ilmiyle indirmiş olduğu Kur'an'a şahitlik ediyor. Vel melâiketu yeşhedûn. Sadece kendi şahitliği değil, bir de melekler de şahitlik ediyorlar. Ve kefa billahi şehida. Allah'ın şahitliği, Allah'ın tanık olması, Allah'ın kefil olması yetmez mi? Şimdi evet, peygamberler gönderildi. Peygamberlerin hepsine tabi oldular. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme geldi mi hemen zırladılar, oyun bozdular, kabul etmediler. Bu ayetin nüzul sebebi buna benziyor. Mekkeli müşrikler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den dinliyorlar. Evet, Kur'an mucize bir kitap ve o günün insanları, cahiliye Arapları da edebiyat konusunda iyi, Kur'an'ın mucize olduğunu anlıyorlar, gizli gizli dinliyorlar. Ve Yahudilere vardılar. Yahudi hahamlarına, güya pek çok şeyi bilen, ehli kitap olan, kitapta alakalı her türlü bilgi ellerinde olan Yahudilere vardılar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sordular. O hainler de söyleyecek değiller ya. Evet, o gerçekten son beklediğimiz peygamber ama biz gavurluk yapıp da inanmıyoruz diyecek değiller ya. Yok dediler. Beklediğimiz peygamber bu değil. Hemen Mekkeli müşrikler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldiler. Ey Muhammed, biz seni Yahudilere sorduk. Seni tanımadıklarını söylediler. Seninle alakalı hiçbir bilgilerin olmadığını söylediler. Hatta dediler ki eğer bir şahidi varsa getirsin de o şahitlerle konuşalım. Belki onları ikna edebiliriz. İşte bu ayet-i kerime bunun üzerine iniyor. Allah diyor, bizatihi şahidi benim, bizatihi şahidi melekler. Bizatihi şahidi melekler. Evet, Rabbi Zülcelal Kur'an gibi bir mucizeyi göndererek Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yapmış olduğu en büyük şahitliktir Kur'an-ı Kerim. Niye? Mucizelerin özelliği şu. Mucizeler geldikleri topluma uygun olarak olağanüstü şeylerdir.
Hz. Musa Aleyhisselam'ın döneminde sihir had safhadaydı. Sihir had safhadaydı. O gün Kur'an-ı Kerim'i götürüp de önlerine koysaydın, kitap halinde koysaydın, en beli ifadelerle koysaydın, onlar için bir şey ifade etmeyecekti. Çünkü onların edebiyatla, onların belagatla hiçbir işleri yoktu ki. Onların işi sihirleydi ve Musa Aleyhisselam asa gibi elini göğsüne koyup bembeyaz yed-i beyza, beyaz bir el mucizesiyle karşılarına çıktı. Ve sihirbazlar yapılanın sihir olmadığını anladılar, secdeye kapandılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem döneminde o cahiliye Araplarında orada da edebiyat ön plandaydı. Edebiyat ön plandaydı ve her yıl Panayır'da şiir yarışmaları yapılır. Muallakayı seb'a, en güzel 7 şiir seçilir, Kabe'nin duvarına asılır. Bir sonraki yarışmaya kadar o orada dururdu. Hangi şair yazdıysa. Kur'an-ı Kerim nazil olmaya başladıktan sonra artık ondaki edebi üstünlüğü gören, ondaki belagattaki mucizeyi gören şairler kendi şiirlerini Kabe'nin duvarlarına asmadılar, hatta indirdiler. İmrül Kays birinci sıradaki şiirdi. 7 şiirin birinci sırasında. Kız kardeşine, o da şair, git de benim şiirimi oradan alıver. Kabul ediyor. Kabul ediyor Kur'an'ın nasıl bir mucize olduğunu. Kendisi gidip indiremiyor da kardeşine söylüyordu. Git o şiiri oradan indiriver. İşte Rabbi Zülcelal Kur'an-ı Kerim gibi bir mucizeyi göndererek Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem en büyük şahitliği yapıyordu. Eğer Kur'an-ı Kerim iddia ettikleri gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin elinden çıkmış olsaydı, yani bir şairin, bir yazarın elinden çıkmış olsaydı, diğer şairler ya o yazdıysa biz de yazarız. Daha iyisini yazarız. Tamam, onun ilmi, eğitimi biraz fazladır. Çalışırız, biz yazarız derlerdi. Yazmadılar. Dahası mı? Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunun en önemli kanıtı ne biliyor musunuz? Tebbet yeda Ebi Leheb. Ebu Leheb'in iki eli kurusun suresi. Çünkü bu ayet indiği zaman Ebu Leheb bizatihi hayattaydı. Canlı, kanlı, ayakta dolaşan bir adamdı. Onun hiçbir zaman hidayet bulmayacağı, onun hiçbir zaman İslam'la şereflenemeyeceği, kıyamet günü elinin kuruyup, elini kuruması, maddi imkanını kaybetmesi, siyasi gücünü kaybetmesi, iktisadi gücünü kaybetmesi demekti. Her şeyini kaybedecekti. Kaybedecekti. Rabbi Zülcelal bunun altına imza atıyor, kitabına, kelamın içerisine koyuyor.
Ebu Leheb şunu diyemez miydi? Diyemezdi. Ya şu Muhammed benimle alakalı eli kurusun diyor. Beni cehenneme götürüyor. Hanımım da cehennemde bana odun taşıyan bir kadın havasına sokuyor. Ben bir Müslümanlığı kabul edeyim de şu Muhammed görsün bakalım nasıl olurmuş diyebilir miydi? Bir insan olarak eğer Kur'an-ı Kerim Resulullah'ın yazgısı olsaydı diyebilirdi. Ona bir sol köşe yapayım deyip de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi madar etmek için gelip İslam'la şereflenmeye çalışırdı. Ama bu kitap Allah'ın bir kelamıdır. Allah kelamı olunca Ebu Leheb o ayetten sonra, o sureden sonra daha kaç yıl yaşadı ama hiçbir zaman Müslüman olup da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ters köşe yapmayı düşünmedi, düşünemedi. Çünkü ona hidayet verecek olan da o kitabı gönderen Allah'tır. İnsanlar anayasa yaparlar. İnsanlar hukuk kitapları yazarlar. Ve bu hukuk kitaplarını insanlara yaymaya çalışırlar. Başka devletler, başka kurullar, başka kurumlar bu kanunları, bu yasaları uygulasın isterler. Hatta bazen eğer ellerinde güç kuvvet varsa niye siz benim yazmış olduğum hukuk kurallarına uygun hareket etmiyorsunuz diyerek insanların kolunu büküp zorla uygulatmaya çalışabilirler. Değil mi? Reklam yaparlar, tanıtım yaparlar. Ama Rabbi Zülcelal'in yazmış olduğu şu anayasa kitabının reklama hiç ihtiyacı yok. Bu kitabı uygulanması için zorlamaya, mahalle baskısı yapmaya, mobbing uygulamaya hiç gerek yok. La ikrahe fi'd-din. Dinde zorlama yoktur. Dinde zorlama yoktur. Niye? İslam anayasası, Kur'an-ı Kerim'in bizatihi kendisi kendi reklamını yapar. Onun bizim tanıtımına, bizim reklamımıza yapma ihtiyacı yoktur. Biz insanlar niye bu kitaba inanmıyorlar diyerek kendimizi ezik hissetmeyiz, ezilmiş hissetmeyiz. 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 Bu kitap kendi reklamını yapar. Biz sadece insanlar niye bu kitabın peşinde koşmayıp da cehenneme doğru gidiyorlar diyerek üzülürüz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem iman etmiyorlar diye lealleke bâki'un nefsek diyor Rabbi Zülcelal. Neredeyse ey Muhammed sen kendini parçalayacaktın.
Neredeyse sen kendini parçalayacaktın. İnsanlar iman etmediler, doğru yola gelmediler diye. Evet, biz insanlar niye hidayet bulmuyorlar, niye cennetin yoluna gelmiyorlar diyerek bir rahatsızlık hissederiz. Değilse bizim hissettiğimiz rahatsızlık onların iman etmemelerinden dolayı İslam'ı basit görmelerinden değil. İslam izzetin, şerefin en üst seviyesindedir. Kur'an-ı Kerim izzetin, şerefin en üst seviyesindedir. İnsanlar inandılar, inanmadılar diye Kur'an-ı Kerim'de, İslam'da hiçbir şekilde değerinden en küçük bir şey kaybetmez. Ama inanmayanlar değerlerinden, izzetlerinden, şereflerinden pek çok şey kaybederler.